Arkadaşlar hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi enerjimiz bitmiyor. Rekora koşuyoruz. Ee, Mini Metro'nun normal oyunun sonunu açtıkça daha da gaza geldik. Söz verdiğimiz gibi Busan'da takılacağız. Ee, başlamadan önce tekrar hatırlatayım. Lütfen like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin dualarıyla ayaktayız. Subscribe'larıyla, abonelikleriyle ayaktayız. Hayata tutunuyoruz. Yaşama coşkusuyla doluyoruz. Abone, abone, abone olun arkadaşlar. Şimdi e, burası Busan <laughs> çayı. Burası Busan çayı. Burası da yeşil çay, bilmiyorum. <laughs> Burası da Earl Grey. Neyse. E, çok kötüydü. Bu kadar nehirli alanda ne yapacağımızı bilmiyorum. Bir köprümüz kaldı. Şuraya şuraya iki tane. İşte. Buna şom ağızlık mı dersiniz? Ne dersiniz? Hak etmiyor muyum? Hak ediyorum. Kendim ediyorum. Kendim ediyorum da oyunda sağ olsun bana belamı veriyor. Evet, geldiğimiz noktalar böyle. Şimdi tabii ki bu ortamda köprü alacağız. Üçüncü köprü. Şimdi köprü almadım mı kardeşim? Neden cık? Neden cık? Neden cık? Sen kimsin? Niye benim şeyimi vermiyorsun? Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Köprümüzü bağladık. Seni de bağlayalım. Kardeş. Evet. Tekrar ara ara hatırlatacağım. Köprüsüz bu oyun geçmez. Ee, like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen.
Lütfen destek olun. Destek olun. Yanlış anlamayın. Dilenci değilim ama destek olun. Destek olun. Hmm. Evet. Ortam karışık. Bhutan'da işler biraz değişik renklerde. Mor ve ötesi hakim. Evet. Bakın iki A V M yan yana açıldı ve bunlar batmıyorlar arkadaşlar. Çünkü bu oyun böyle bir oyun. Ne yapak? Ee, bunu zaten biletimizi kesmiş. Oyun bizi sevmiyor, istemiyor diye ağlayacak mıyız? Hayır. Bizde ne yok? Geri vites yok. Bizde geri vites yok. Ee, ne yapacağız? Nasıl bir önlem alacağız? Ee, yukarı çıkacağız. Ondan sonra aşağıya ineceğiz. Buraya geleceğiz. Buraya geldikten sonra ee, vallahi bu kadar yol yaptım. seksen bir arabada bu yoğunlukta maşallah. Bhutan'ın bizim anlamadığımız planları var. Tek hedefim next level'ı açmak ki next level neresi bakmayı unuttuğumu fark ettim. Siz çaktırmayın. Siz geri dönüp durdurup bakarsınız videodan. Evet, week üç artık otoban zamanı çünkü burada işler karışacak. Var mı köprü? Köprü de var, yol da var. Şöyle mi yapsam acaba? Ha, bitti ki. Ha. Nasıl ya? Evet, dilenciliğe başladık. Hayırlı olsun. Bize belediye baksın. Bu kadar yoğun olması bu seviyede korkunç. Ürkünç. Yine köprü alalım. Ne yapalım? Çıkın.
Evet, ne yapacağız? Böyle yapacağız. Sen de böyle yapacağız. Sizi de böyle çekeceğiz. Ah, ne yapayım? Köprü alıyorum. Ya şimdi bu bak, aha. Hop. Şöyle bağlayalım. Niye gelmiyorsun? Ha, evin çıkışını diyor ki ev çıkışını veremem ben sana. Verdirmem diyor ya. Olaya gelin arkadaşlar. Başka vardır kesin böyle yerler. İki köprü daha var. <gasps> Yol bitmiş. Bir coşmuşuz. Coşmuşuz. Coşmuşuz, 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 coşmuşuz. Yol lazım. Highway'i şimdilik buraya geçici bağlıyorum. Çevre yolunu. Hatta şöyle şuraya bağlıyorum. Niye bu kadar yavaş ilerliyor ya? Ya da hiç yavaş ilerlemiyormuş gibi sanki. Ha neyse, son sıradaki tarafı açtık galiba. Highway'i kapatıyorum. Yola ihtiyacım var. Seni de buraya alıyorum. Sizi de buradan buraya bağlıyorum. Seni buraya bağlıyorum. Seni buraya bağlıyorum. Seni görmek bile istemiyorum ama of, da buraya gittin koydun seni. Ne desem bilemiyorum. Hak etmiyorsun. Haksızsın. Evet. Yani yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. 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 Ha. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bizi sevmeyi, desteklemeyi unutmayın.
Gene bir yerlerde evet. Sazlıklardan İlhan İrem şarkıları gibi evler geliyor. Üstümüze üstümüze ev atıyorlar. Üstümüze üstümüze ev atıyorlar. Her yere ev atıyorlar. Evler geliyor ama yol yok kardeş, yol. Aa, yol yok. Yol köprü. Evet, şimdi şunları bağlayalım. Sen de buraya gel. Tamam, gel işte. Ha, siz de şöyle gelin. Ne diyeyim, zaten dokuz tane kaldı. Olduğu olacağı beş yüz elli. Olduğu olacağı beş yüz elli. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Evet, tekrar kendimi boşlukta hissettiğim anda artık bunu yapmam gerekiyormuş. Like atmayı, abone olmayı, bize yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Seviyorsanız bizi takibe alın. Sürprizlerimiz olacak. Ne gibi sürprizler? Oyun oynayacağız. Sanki yapmadığımız bir şey. Oyunda iyi olduğumuzu iddia edip iyi olmadığımız ortaya çıkacak. Bunların hepsi için bizi takip etmeye devam edin. Yol istiyorum ben. Ya hiç ışık ışık bana, bana yol ver. Bana, bana, beni övme, bana yol ver. Evet. Oo. Hadi bin ol. Başka gelecek yol yok zaten. Şuraya bakın. Nasıl gidiyor sizce? Genelde bin olur diye büyük konuşuyorum ki bin olamayınca sizlerle beraber gülelim diye.
Hay be, bu saatten sonra. Ne oluyor ya? Ha evet, şimdi burası çok uzakta kaldı. Diyeceksiniz burası yakın mı? Yapacak bir şey yok. Şuradan şöyle şuraya taşıyalım arkadaşlar. Taşıma su olsun. Burası da hiç iç açıcı değil. Burayı da şu Bronx'un kenar mahallelerinden atar gibi şuraya atalım. Buraları ne yapacaksın diyeceksiniz. Vallahi inanın bilmiyorum. Bilsem zaten parayla bu işi yap-, yapardım yani. Şuradaki tıkanıklığa bakın ya. Neyse, bin olduk. Yani psikolojik alt sınırı verdik. Köprü ver aynen ya. on iki tane köprü dikeceğim. Sırf sizin göz zevkiniz için şu an köprü dikiyorum. Hakkınızı helal edin. Evet. Köprülerle bağladık bütün şehri. Buradan yol yaptım sanki geçeceksiniz boş diye. Neyse. Hayırlı olsun. Fena değil. Yani bin yüz elli üç. bin zaten biliyorsunuz psikolojik sınırımız. Ben mutluyum. Like atarsanız, abone olursanız, kanalımızı takip ederseniz daha da mutlu olacağız. Ee, ismini okuyamadığım bu mekanı açtık. Muhtemelen İskandinavya'da falandır. Ee, hiç şaşırmam. Ee, kendinize iyi bakın. Tekrar demeden önce ee, ya hakikaten neresi ya burası? Reykjavik. Bakacağım. Neyse, sürprizi kaçmasın. Görüşmek üzere. Hepinize.